Elazığ Menar Mental Aritmetik Merkezi'nde Zeynep Yağız isimli öğrencimiz bizlere 6 basamak bölü 1 basamak bölme performansını mental olarak sunmayı deneyecek. Hazır mısın Zeynep?
Hazırım.
Başlayalım lütfen.
26.409.
Çok güzel. Bir kez daha deneyelim.
66.377.
Çok güzel. Bir kez daha deneyelim.
55.908.
Harikaydı. Son kez deneyelim Zeynep.
99.794.
Harikasın Zeynep. Tebrikler. Başarılarının devamını diliyorum.